Sevgili bentonit kullanıcıları, bugün sizinle çok önemli bir deneyi beraber yapacağız. Deneysel olarak ispatlayacağım. Biliyorsunuz bir maddede negatif iyon varsa eğer bir elektroliz, elektrolit şeyi hazırlarsanız düzeneyi, mesela bir pil devresi, dokuz voltluk bir pil, bunu bir e, kaşığa bağladım, bir tanesini negatif iyon yapıyorum, negatif kutup yapıyorum, bir tanesini de pozitif kutup yapıyorum. Şöyle birbirine değmesin yeter. Eğer bunun içerisinde negatif iyon varsa pozitif kutba doğru gidip yapışarak o kaşığın yüzeyini kaplayacak ve kalınlaştıracak. Pozitif iyonlar zaten zararlı iyonlardır. Olmamasını istediğimiz iyonlar. Biz şimdi bir iki ucu da birden kaldıralım bakalım hangi uçta toplanmış. Önce onu görelim. Bakın. Diyelim ki e, bu artı yüklü olan kaşık bizim için ağır metal taneciği olsun. E, vücutta dolaşıyor olsun. Binlerce, on binlerce bunun gibi materyal var. Ve bentonit vücudumuza girdi, dolaşmaya başladı. Aynı buradaki örnekte olduğu gibi gidip ağır metallerin etrafını sarıyor. Toksinlerin etrafını sarıyor. Virüslerin, bakterilerin etrafını sarıyor ve bunları vücuda e, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs gibi göstermeyip bentonitin içinde bir tanecik olarak bırakıyor ve onun da vücuttan işte beş altı saat, yani gün içerisinde sekiz on saatte vücuttan atılmasını sağlıyor.